Bir şey daha vurmayacaksın diyor adam da. Onlar 20 kilo satılıyor bir de. 30 kilo da değil.
Yok.
He. Ama yanına arpayla mısır vereceğim diyor. İki tas mısır diyor, bir tas diyor mesela hani yarım kilo arpa veriyorsan diyor yarım.
Enerji.
Evet, selamun aleyküm sevgili dostlar.
Benim yeğenim deniyor yapayım.
Nasılsınız, iyisinizdir inşallah.
Hı?
Vallahi bizi de sorarsanız iyiyiz.
İhsan abi bu yıl ben kendim deneyim dedi. İnşallah dedi.
Çünkü şu anda Polatlı'dayız arkadaşlar.
Randıman alırsak dedi senin gibi abilerime önereceğim dedi.
Bu nereye gidiyoruz?
Allah Allah.
Bugün Bursa'ya gidiyoruz
Ben 10 yıldır ondan aldım.
Hmm.
arkadaşlar.
Sincan'da bir yer var diyordu dayım orada mı?
Bursa'da Karacabey Mernoslarına
Boş diye.
E dayı o denedip de veriyorsa onda sıkıntı yok.
çiftliğe bakmaya gidiyoruz. İnşallah kısmet olursa
Aynen. Yok
Hani
beğeneceğiz.
kendi bu yıl deniyor yani.
bildiğini alıyorsun.
Bir 10 tane
Ya bir de bildiğini alıyorsun yani. Hani adam söylüyor böyle böyle.
Abi canım. Abi diyor bak mesela normal yem diyor 350 lira diyor.
dişi
Bu 400 lira diyor. 310 lira diyor.
damızlık koyun alacağız.
Ama şimdi şu var. Buğdaydan kârdasın.
Bir tane 2 yaşında koç alacağız.
Başka hiçbir şey vermiyorsun.
Bir de yavru bir koç alacağız.
Ya fazla da yemeği yok.
Fazla da yemiyorsa, enerjisi yetiyorsa yetiyor hayvana
Fazla da yemeği yok.
Şimdi
dayı.
Ona arpa
yolculuğumuz başladı zaten 6'da
Belki var ya o senin
veya inek vitamin vermiyor.
çıktık evden. 6.30 gibi namazımızı kıldık.
verdiğin yemde de adamın mademın vurmayabilirsin.
Sabah namazını.
Ya zaten Adem'le ben vurmam da.
Oradan çıktık. Polatlı'ya uğradık.
Bu sene başladım.
Polatlı'da Shell'in hemen yanında arkadaşlar bir çorbacı
Hı hı.
Normalde güneş görene Adem'e gerek yok.
var. Çorbacıda çorbamızı içtik.
Öyle mi? D vitamini çünkü değil mi
Şimdi Allah'ın izniyle
D
Adem'e?
yola çıktık.
vitamini güneşten alıyor ya.
Gidiyoruz. Hayırlı yolculuklar inşallah.
Kışın vuracaksın sizdekini Adem'ine.
Bu da güzel bir video
Ne?
Kışın vuracaksın.
Aynen bile
olur.
Çadırda ya misal.
içerdim ben.
Evet, yanımızda kimler var?
Hayvan
Evet, İksel Ağam olmaz olmazlardan. O zaman Alicik var. Burada yeğenim.
Selamünaleyküm.
Fazıl'ımız da var burada. Onu da getirdik. Şimdi yolculuğumuz başladı arkadaşlar. Allah'ın izniyle sağ salim varıp gelmeyi nasip etsin Allah. Gidiyoruz şimdi bakalım. Şimdi hemen hemen Polatlı'nın çıkışına geldik arkadaşlar.
Dayı hep ekim, tamam mı? Adamın he?
Sulu var mı bizim orası? Sulu.
Sulu da ekim arazisi ya.
Hı.
Adamlar hayvancılığı da bırakmışlar mesela, şey yok. Adını sen getir. Hayvancılık olarak bakmıyor. İnek bakıyorsa bakıyor. Yaylım hayvanına bakmıyor yani.
Yok baş. Ya davar işi zahmetli iş var.
Bir de dediğin gibi o bizim oradakiler hani bir de tarla marla da para etti ya dayı.
He.
Ondan sonra şey yapıyor. Adını sen getir.
Eğilmiyor.
He, biraz da eğilmiyor. Ama nereye kadar eğilmeyecek dayı? He, 5-600 dönümde hepsininki.
Yapamıyor.
Ondan sonra şey oldu. Adını sen getir. 30 dönüm 40 dönüm kaldı. Nasıl olacak?
Yağ akıttı makıttı dediniz değil mi misal?
Ya onlar işte bokluğa yok.
Yok, örnek veriyorum. Ama bizim orada da mesela ondan başkasını tutmuyorlar ya da şey tutuyorlar.
Ya parçası ucuz.
Massey'in eskileri var ya.
He.
Onlardan tutuyorlar mesela.
Parçalar ucuz. Malum ondan ya.
Ondan mı? Başka bir şey değil.
Tabii. Mesela bizim Kubata'nın parçası
Hayır.
ya yerli mal.
Japon'un hepsi aynı ama dayı.
Aynen.
Şey değil yani, arabada da öyle değil mi? Örnek veriyorum Isuzu'su şeyi atı neydi onun adı? Toyota'sı cam düğmesini. Her şeyi sağlam diyor. Çalışıyor işte kardeş diyor. Araba almaya gittik bir de. Geri geldik boş.
Doğru.
Bak diyor çalışıyor mu diyor. Bir de gösteriyor. Daha şurayı yapıştırmış. Şeyi lamba normal düğmeyi lamba ev açma kapama lambası yok. Basıyorum da işaretiyle kaldırıyor. Aşağı basıyorum aşağı. Çalışıyor kardeş diyor.
Dalga geçiyor.
Düğmesi bozulmuş diyor. Ben diyor ona 1,5 milyar veremem. Kusura bakma diyor. Al düğme sana diyor.
Ya.
Klimanın gazı bitmiş. Klima çalışıyor mu diyorum. Çalışıyor bak diyor. Gazı yok. Gaz bastırmış.
O deprem burada olsun şu dağlar hep iner aşağı.
Belki de inmez.
Lambudu lumbudu iner.
Ama bak ben sana şunu söyleyeyim. Bunlar volkanik dağ olabilir. Belki de aşağıdan oynatabilir dayı.
Vallahi bilemem. Kimse görmüş.
Sivrihisar.
He?
Sivrihisar.
Evet.
İşte, Gönül Dağı da buralarda çekiliyor
Ha, küçücük bir
Ha orada yıkılıyor ya işte dayı.
galiba.
Adamlar aşık oldukça yıkılıyor birbirlerine.
Temelli kadar bir şey ya.
He.
Aynı temelli kadar dayı. Bir tık daha büyük temelliden herhalde.
He?
Temelliden bir tık daha büyük.
Yok la, temeli de var bu kadar.
Var mı?
Var.
O da doğru. Temelli var doğru.
Tokisi var, bilmem nesi var. Büyük.
Var var doğru.
Organize sanayisi var.
Toki var doğru. Ben Toki Çiğdem Toki'den aldıydı o zaman evi. Fikri amcamın kızı. Aklım çıktı dayı, o gece dışarıdaydım ya hep, tamam mı? O patır çatır ediyordu. Hüsnü darbe oluyor dedim. Dön yere Ankara'ya dön dedim.
Biz Bursa'ya mı gidiyoruz?
Karacabey'e gidiyoruz. Dayı. Büyük ihtimal.
Yok Karacabey değil.
Nere?
Hasan bilmem ne.
Hasankeyf mi? Hasangöl mü?
Yok bilmem, bakayım ben bak.
Hasan aldı mı? Hasangöl mü?
Öyle bir şey olması lazım.
Eskişehir'i geçiyoruz değil mi?
Öyle bir şey. Eskişehir yok tabii geçiyoruz dayı şeydi.
Eskişehir'i geçiyoruz. Bursa'nın içinden dönüyoruz.
35 kilometre kaldı.
Bursa'nın içinden geçiyoruz İnegöl'den dayı.
İnegöl'den geçiyoruz. Oradan Bursa'ya geliyoruz.
Ama adamların tesisi bir gör dayı. Çok büyük tesis olarak adamların tesisi. Polis duruyor mu? Ters mi duruyor?
Duruyor, duruyor.
Bize bakmıyor değil mi?
Yok duruyor. Yok çevirme yok.
Yok yok onun için demedim dayı ben.
Araba durdurmuş.
Radar mı duruyor dedim.
Araba durdurmuş. Solla gidiyor.
O belki ha orada arıza yapmış.
Arıza yapmış.
Ondan dolayı niye durdunuz? Ne oldu diye duruyorlar. BMW arabası var ya. Sırf o yüzden binmek istemiyorum dayı.
Helal olsun ya. Niye?
Niye bizim 10 tane 50 tane oluyormuş?
Evet arkadaşlar. Yağmur başladı.
Eksi 2 olsa yine olmaz dayı la. <laughs>
Allah büyük be.
O da doğru, Allah'ın verdiğine bir
Yolculuğumuz devam ediyor.
Allah'a hikmetinden sual olur.
şey diyemeyiz.
Nereye gidiyoruz?
Doğru.
Bursa, Osman Gazi Hüseyin İlalan mahallesine gideceğiz inşallah. Allah izin verirse. Şimdi Eskişehir'e yaklaştık arkadaşlar. Yağmur da burada başladı.
Darısı Ankara'ya.
İnşallah inşallah. Hayırlısı yağsın.
Kameraman dayı.
Adam ne güzel yerine tarla yapmış. Görüyor musun?
Sol taraf odun pazarı dedikleri yer dayı. Şu sol taraf var ya şu taraf.
He.
Odun pazarı dedikleri yer Eskişehir. Bölge olarak. Bura Ankara'ya çok yakın ya dayı.
Yakın var, bir saatte gel.
He?
Bir saatte gel.
2 saatte gelin ya.
Bir saatte gel.
Çok sürmedi ki bir saat. Çorbayı içmeseydik saat 8'di şimdi mesela. Bura nasıl bir topraksa maşallah.
Orman işlerine baksana.
Şey, adını sen getir. Şeyi atıyor. Toprağa bitmediği bir şey yok dayı. Buranın çileği çok meşhur mesela. Sigara attın dayı sen içiyorsun sigarayı.
Attım.
Ondan sonra attığın ne varsa bitiyor dayı burada ya. Böyle bir şey yok ya.
Toprak biten bir var.
Kavun.
Niye buralar hep Hristiyanların yaşadığı bölgeler lan? Şey olarak. Aha bak tünele girdik. <laughs> Aklına geldi değil mi? <laughs> Allah korusun.
Ha.
<laughs>
Ha. Kaderimize varsa görürüz onu.
Tabii canım. O hepsi adamın birine demişler ya şeyde öleceksin diye. Fransa'da mı İtalya'da mı bir yerde ölecekmiş ya. Mesela aldığın malzemeyi Ankara'daki parayı alıyor. Buraya geliyor ya misal. Rakam olarak bedava getiriyorlarmış.
Bak.
Mobilya işi ama nasıl biliyor musun? %75 para kazanıyor mobilya işinde. Hayır.
Oo, iyi.
Şimdi mesela şey değil. Adını sen koy lan ya. Heh. Mobilya işinde %75 para kazanıyor. Bak burada polis çevirmesi vardı dayı. Az daha ileride olabilir. Ondan sonra buraya bedava getiriyor. Ama nasıl 30 milyarlık malı atıyorum gelişi 30 milyar lira sana 100 milyar liraya satıyor da 120 milyar liraya satıyor. Mobilya işinde çok çılgın paralar var.
Sanayi baksana depiye.
Evet.
İnegöl mü bura?
İnegöl. Yok, yok İnegöl'ün içinden geçeceğiz şimdi. İnegöl'e giriyoruz bak dayı.
Bu yanda da sanayi.
Her taraf sanayi, fabrika. Hele bir de var ya buranın Mudanya'sı var dayı bir gör denizin kenarı.
Çevirme var hep.
Yok şey giriş kontrol.
İnegöl.
Ama dayı var ya bir tatlı o mekan olarak orası. Bu kadar güzel olabilir yani yer. Feribot falan da kalkıyor oradan.
Ne kalkıyor?
Feribot ama çok şeyde köşede şöyle. Uludağ'ın zirvesini bir görsek. Baksana karşıki dağ.
Evet.
Ha bak dayı Eşref dediğim yer şura bak.
Evet.
Ondan sonra
Şimdi Fatih'in içine şehir kurmuş ya. Gitti abi.
bir görsen dayı bak birleşik birleşik evler şöyle yan yana.
Ya. Sincan'ın eski evleri.
He he aynı aynı dediğin gibi doğru. Ama yüksek hiç yok. Yani şehrin az ilerisinde var da buralarda yok yani şey olarak. Bak dağın eteğine bir kurmuşlar şimdi evi göreceksin bak dayı. Şöyle bak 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 tepelere bak şu dağa.
Buralar eski yerleşim alanı ya belli. He. Ha, öyle olacak.
Hep yerleşim yeri mesela.
Burada ne işin var? Tarım yap ya. Git orada dur.
İşte bak eskiden dağın başıymıştı bak dayı. Bak şu taraflar hep ev. Şu tarafa doğru dağın dibine doğru.
He.
Burada iyi büyümüş ya. Ne bu?
Büyük, bura büyük dayı Cenevre İnegöl diyor ya.
He?
Cenevre İnegöl diyor. Az kaldı zaten, az sonra sağa döneceğiz. Daha tamamen şeye girmeyeceğiz.
İyi büyük.
Bak dağın tepelerine bak dayı, görüyor musun bak.
Zirveler.
Hep yerleşim yeriymiş yani, şey değil.
Bulut duruyor. Bu evler 10 numara olmuş oraya.
Nereye?
Tepedeki evler.
Ya şu tarafta da var da bak şu köşe tarafı biraz daha şey.
Bu yanda yani.
Ya şu en yukarıdakileri diyor, he gördüm.
Sağ taraf. Aynen 10 numara olmuş. Onlar da aynı. Böyle daha eteklerden olsun.
Bir şey olmuyor değil mi o zaman?
Yapalım hem yerleşim alanı olarak, görünüm olarak güzel, hem de şey planlaması için gideri de güzel gider.
Evet. Dediğin doğru.
Ve buralar tarım arazisi. Yani burada 10 dönüm yer 100 kişiyi besler.
Doğru. Öyle düşündüğün zaman doğru dayı.
Ya.
Ama
Ama orası kimseyi beslemez. Orası kuru kıraç.
yok beslemez dediğin doğru.
4 tane ağaç var.
Çay geçiyor, su geçiyor.
Ya.
Yağmuru bol buranın mesela şey değil.
Ha o yandan sille mesela buraları doldurayım.
Aynen öyle. Ben şunu gördüm. Sanayi girdiği zaman tarım marım kalmıyor hiçbir şey.
Abi canım hayır.
Bizim Sarayköy'ünde tarım marım kalmadı. Adamlara hep sanayi arsası oldu dayı, tamam mı? Arsaları. Ondan sonra çok çılgın para ediyor dayı.
İyi paraydı ama.
Adam ne olacak? Benim diyor bebemin bebesinin bebesine yeter diyor.
Ya.
Eksem ne olacak diyor. Örnek veriyor.
Ya ekme de. Sen bir güven düşünmeyeceksin.
Ya işte bebeğin bebesine yeter de bebeğin bebesinin bebesi ne olacak?
Geleceğini düşüneceksin.
O da var ya. Aha bak geçtik o Raptor'u dayı, Ranger'ı. Sana gösterdiğim Ranger'ı. Valla köpeğe ne olmuş la? Şey ben dur varacağım yeri göstereyim. Evet. Karacabey'de değil mi orası?
Tamam abi gösterdiği yerde Karacabey gösteriyor da onun için dedim. Tamam abi kolay gelsin tamam. Hadi sağ ol. Şimdi 3 saat olacakmış. Nereden otoban açacaklarsa o bu seneki vaatinde vardı mesela. Ankara'yla Balıkesir arası mı? 3 saat mi 3,5 saat mi ne olacak diyorlar.
Ha, girdin yerin altına gidiyor.
Bura bayağı şey var. Tünel var.
Katmere baksana ya.
Evet. Burada olmadan olmuyor ki. Dayı şuradan nasıl geçecek yoksa komple alması lazım burayı. O gün dükkana biri geldi dayı. Ondan sonra böyle adam da konuşuyor. Ne iş yapıyorsun sen dedi. Abi babam dedi ki oğlum benim dedi. Sen ne iş yapan dedi. Ben boş geziyorum abi dedim. Boş gezmek oğlum olur mu dedi biliyor musun dayı? Yok abi dedim ben dedim işim boş gezmek dedim biliyor musun? Döndüm adamı oralarda gel götür yapıyorum ya dayı. Boş vakti. Neyse. Ama dedim sorma dedim çok yoruluyorum abi dedim boş geze geze dedim ya. Adam bir gülüyor dayı. Bak Seray gördün mü bak bir şey. Marul calak çocuk. Bak sol tarafta Sera bak dayı.
Evet, evet.
Kimi de güzel dayı. Yağmur olanı da güzel buranın mesela şöyle.
İnegöl şehir gibi ya.
Burası İnegöl he şimdi sol taraf.
Oo.
Değildir oğlum bura.
Şu var ya.
Bence de ya.
He?
Ne dayı?
Şu sol taraf İnegöl mü şimdi?
Sol taraf Bursa ya. İnegöl olur mu?
Zerem ben de onu diyorum yani.
O sol taraf Bursa. Şehir yerleşimi Bursa'nın.
He he. Zerem diyorum bayağı.
Başlıyor yukarı doğru çıkıyor işte dayı.
Uzun.
Biliyorum. O sistemi şey böyle pelet sistem yapmış.
Ama anormal çok oluyor ya.
Ama çok sıcak oluyormuş dayı. Büyük bir ihtimalle dayı. Bak yol ayrılıyor gördün mü?
Hmm.
Yani İzmir yoluna da devam edeceğiz. Şey yok.
İşte Osman Gazi tarafına mı gideceğiz? He.
Osman Gazi tarafına gideceğiz aynen öyle.
Yalova.
Burayla İstanbul'un arası bir saat ya da 40 dakika dayı, bu taraftan şuradan çıkıyorsun Yalova'ya.
Yok ya.
Şerefsiz. Yalova'da.
Bu yandan gidelim ya.
He?
Bu yandan gidelim.
<laughs> Gidelim lan.
Türkiye'yi dolanalım gidelim şöyle.
Olur olur, sıkıntı yok. İstanbul'da görmüş oluruz diyor.
Ya ya. Allah muhafaza. Bir de biz orada kal deprem olur.
Allah korusun ya.
<laughs> Ya. Bir daha
Evet arkadaşlar sonunda Pega Damızlık Merinos çiftliğindeyiz.
Allah ben yine conta yaptım.
Niye?